Evet, iyi pazarlar tekrardan. Nemlendiricilerimi, serumlarımı sürdüm. Sadece kaşlarımın içlerini şöyle, şurada birkaç tane boşluk vardı. Onları hemen doldurdum. Ee, şöyle bir hemen hızlıca bir pazar makyajı yapalım. Sonra da bunu belki ben şey yaparım. Ee, ne denir ona? Ee, birleştirip YouTube'a yüklerim. Kapatıcı olarak bu Skin Food'un bendeki iki numaralısıydı. Bayağıdır kullanmıyorum. Ondan kullanalım. Şöyle açılı bir tane fırça. Ay, şurada ayna var. Şuraya bakıp yapayım bari. Niyeyse benim elim gitmiyor bu şeye, kapatıcıya. Kötü değil. Mesela Şimal bitirmiş, ona bir numarasını almıştık. Sanki böyle uygulaması daha böyle zor gibi geliyor bana. Halbuki değil yani. İçinde güneş koruyucu olduğu için güneş koruyucu falan sürmedim zaten. Bu aralar şey var bende, böyle göz kapaklarıma bazı günler kullanacağım işte allık, bronzer vesaire neyse onu göz kapaklarıma geçiyorum sadece böyle düz olarak. Bu da Pastel'in Crush serisinden şöyle hani güzel bir Nars or-, e, orgazma benzeyen bir şey var, allığı var. Onu böyle bir göz kapaklarıma hafif geçeceğim. Sadece renk geçişi olsun. Neticede bir yere gitmiyoruz. Pazar evdeyiz. Ama yüzümüze bir canlılık gelsin. Şöyle geniş bir fırçayla. Dün bahsettiğim göz kalemini şey yapalım, kullanalım. Hem sürüşünü görmüş olursunuz. Şöyle aynayı şöyle çekeyim. Yani hiç bastırmıyorum. Maskara olarak da Beaulis'in Fake It. Bundan da kaç tane bitirdim bilmiyorum. Yani seviyorum, hem uygun fiyatlı hem fazla uğraşmıyorum zaten ben, biliyorsunuz. Ha, bakın burada lacivertliği belli oluyor kalemin. Bu arada her an öksürebilirim. Birazcık ciğerlerim dolmuş. <coughs> Ya böyle tek kat en uyduruk maskarayı bile sürseniz gözlerinizin e, bak şeyi, duruşu gerçekten değişiyor yani. Hemen hızlıca aynı allığımızı da sürelim. Normalde belki bir aydır şu benim on on beş yıllık MAC'in şeyini kullanıyorum. Hala da dibi hiçbir yerde gözükmedi. Hani bitse de yenisini alsam kafasındayım artık ama hemen sürelim. Güzel bir şeftali, böyle ışıltısı var kendiliğinden, aydınlatıcı sürmeye de gerek yok. Hızlı hızlı.
Bu da okey. Ne kaldı geriye? Dudaklarımız kaldı. Dudaklarımıza da aa, numarasını okuyamıyorum. Klasik Arzu. Flormar'ın şöyle bir şeyi, dudak kalemi. Mesaj geldi kimden bilmiyorum. Fırça kıl dökmüş. İçine de Beaulis'in. Gene bugün bayağı bir beaulis günü oldu herhalde. E, Keep It'lerinden numarası, numarasını merak eden varsa sorarsanız yazarım tabii ki. Her tarafta ayna var ama bu şekilde. Bugünkü makyaj bu kadar yeterlidir. Şöyle döndüğüm zaman da hani aydınlatıcı falan yok, görüyorsunuzdur. Şeyin ne, renkli nemlendiricinin, fondöten demeyeceğim. Duruşu bu şekilde. Hepinize mutlu pazarlar. Arkadaşlar şimdi videoyu tekrar izlerken bir yandan da birleştirme yaptım e, YouTube'a yüklemek için. YouTube izleyicileri için de ek bilgi olsun bu. Instagram paylaşımından payla-, e, birleştirdim. Ne kadar çok burnumu çekmişim. Bu benim maalesef e, kronik sanırım, böyle yıllardan beri var yani, böyle ben de duyuyorum ve rahatsız oluyorum burun çekişimden, nefes e, alışveriş sesinden ama gene çekiyorum. Çünkü zor nefes alıyorum. Muhtemelen şuralar dolu. E, o yüzden kusura bakmayın, eğer rahatsız ettiyse sizi özür dilerim.